Yani herhangi bir çatışma çıktığında Türkiye'nin statüsü ne olacak? Türkiye NATO ülkesi gibi mi davranacak?
O.
Bağımsız ülke olarak mı, yani tarafsız bir ülke gibi mi davranacak?
Tam arada.
Yoksa bu işin içinde olduğunu mu?
Savaşan taraf.
Montreux'ün içindeki bütün maddeleri
Ukrayna-Rusya hattında karşılıklı gerilim devlet başkanları tarafından yapılan açıklamalarla her geçen gün büyüyor. Rusya tarafından işgal edilen Kırım'ın Ukrayna'nın kalbi olduğunu ifade eden Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, yedi sene önce kalbimizi söktüler. Kimin bunu yaptığını ve kimin müsaade ettiğini asla unutmayacağız. Ukrayna'nın kalbi geri dönmeli. Kırım Yarımadası geri dönmeli açıklamasında bulundu. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde dün Rusya yanlısı ayrılıkçıların ateşi sonucu iki Ukrayna askeri ve bir sivilin yaralandığı bildirildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Rusya yanlısı ayrılıkçıların dün yirmi bir kez ateşkes ihlali yaptığı belirtildi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da gerilime ilişkin A B D ve Batılı ülkeleri kışkırtıcılık yapmakla suçladı.
Ukrayna'yı nasıl teşvik edersiniz? Ukrayna'yı iki türlü teşvik edersiniz. Bunlardan bir tanesi Ukrayna'ya dersiniz ki sizin maddi olarak arkanızdayız. Para transferleri yapar, yaparsınız. İkincisi danışmanlarınızı gönderirsiniz. Üçüncüsü de bölgeye askeri ekipmanlar göndermeye devam edersiniz. Ama asıl ülkeleri teşvik edecek önemli şeylerden bir tanesi bölgeye gönderilecek olan askeri birlikler ve diğerleri konusunda Ukrayna'ya bilgi vermektir.
Tamam.
Yani ülkeler tek başlarına hareket etmeyeceklerini bilmesi gerekir. Bugün Ukrayna Devlet Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Dedi ki Biden'dan taahhüt aldım dedi. Teminat aldım dedi. Bakın bu laf öyle basit bir laf olacağını zannetmiyorum. Teminat aldım lafı e, ciddi, güçlü bir kavram.
İfade.
Güçlü bir ifade.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Donbas'ta yeni bir savaş başlatmaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'yı yok edecek. Bunu Putin kısa süre önce söyledi ve bu hala geçerlidir sözlerini hatırlattı. Bölgede gerilimin sıcak çatışmanın eşiğine gelmesinin ardından A B D, Ukrayna hava sahasının NATO tarafından korunmasını teklif etti. Rus birliklerinin Ukrayna sınırında yoğunlaştığı ve NATO ile düzenlenecek ortak hava devriyelerinin bölgenin istikrarını sağlamak adına önemli olduğu kaydedildi. Rusya iki bin on dört yılında işgal ettiği Donbas bölgesine dört bin askerden oluşan yirmi sekiz taburluk birliği Ukrayna sınırlarına gönderdiği ortaya çıktı. Rusya'nın Kırım ve Ukrayna sınırına yaptığı askeri sevkiyata ilişkin sosyal medyada da birçok görüntü paylaşıldı.
A B D Başkanı Joe Biden, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile kırk dakika süren bir telefon konuşması gerçekleştirdi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden'ın Zelenski'ye Rusya'nın Donbas ve Kırım bölgelerinde devam eden saldırganlığına karşı Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğünü koruma konusunda sarsılmaz desteğini ilettiği belirtildi. Biden konuşmada Ukrayna için stratejik ortaklık vurgusu yaptı.
E, Türkiye için tablo tabii pek iç açıcı gözükmüyor. E, şimdi e, Sayın Büyükelçim e, yani şeyin NATO'nun, e, Amerika'nın güdümündeki NATO'nun e, Rusya'yı e, nasıl çevrelediğini, hangi ülkelere sıra geldiğini e, tek e, anlattı. Yani Ukrayna'yı, Gürcistan'ı, Moldova'yı ve e, Beyaz Rusya'yı anlattı. E, baktığımız zaten e, bu dört, üç, üç dört ülke kaldı zaten. E, biraz da onu aldığı zaman tamamen Rus toprağına girecekler artık.
Evet.
Şimdi e, Türkiye'nin şöyle bir sıkıntısı var. Biraz evvel söylendiği gibi yine e, biz e, hem Rusya'yla e, işbirliği içerisindeyiz, hem de önemli işbirliklerimiz var. Suriye'de, ondan sonra işte Libya'da e, şey yaptırıyoruz, e, ne derler, bir e, nükleer tesis yaptırıyoruz, nükleer santral yaptırıyoruz e, Ruslarla birlikte. E, şey S dört yüzleri aldık, belki başka silahlar da alınacak falan. Böyle bir yakınlığımız var. İkincisi e, Rusların e, enerjisinin büyük bir kısmı, üç milyon varil herhalde şeyden geçiyor, Boğazlardan geçiyor. E, beraber ortaklaşa e, yaptığımız Türk Akım projesi var. Yani boru hatlarımız var. Böyle böyle girit vaziyette, iç içe girmiş vaziyetteyiz Rusya'yla. E, aynı şekilde e, Ukrayna'da da bu konularda şeyiz. E, Ukrayna'da, e, işte Ukrayna e, önemli bir e, aslında teknoloji merkezlerden bir tanesi. Mesela tank motoru yapan, ondan sonra bizim e, SİHA'ların motorlarını, İHA'ların motorlarını yapan, e, füzeleri olan, füzeleri yapan e, önemli bir e, şey var. E, onlara e, askeri açıdan e, karşıtı işbirliğimiz var, ticari açıdan işbirliğimiz var. Geçmişte de vardı ve şimdi e, onlara SİHA satıyoruz, İHA satıyoruz. Ve büyük ihtimalle bu İHA'lar eğer bir çatışma çıkarsa kullanılacak.
Evet.
E, bir de böyle bir sıkıntı var. Bir de e, şeyi Kırım'ın ilhakını ve Donbas bölgesini kabul etmiyoruz. Yani Türkiye bunu e, haksız olduğunu ama uygun bir lisanla e, Birleşmiş Milletler'de ve Rusya'ya karşı söylüyor. E, şimdi bir, bir e, öbür taraftan NATO'nun içerisindeyiz. NATO sıkıştırmaya çalışıyor e, ve ister istemez bizden belki işte Montreux'ün delinmesini isteyecekler. Bu Karadeniz'de çok daha fazla kuvvet gönderme konusunda. Ya da e, Rusya'yı e, güneyden çevreliyoruz. E, Kenar kuşak teorisi kapsamında e, bunu daha yapmamızı söyleyecekler. Yani e, Güney Kuşak e, şeyine devam etmemizi söyleyecekler. Bu arada bizim e, gücümüzü aktardığımız e, Suriye konusu var. Suriye, Irak, işte Doğu Akdeniz'deki e, Mavi Vatan e, dahil olmak üzere.
Evet.
E, NATO'nun bu faaliyetlerini desteklemek için bizden talep ettiklerinde e, Türkiye'den buralardan e, kendi haklarını bırakmasını isteyecekler. E, yani e, böyle bir sıkıntı var. Yunanistan'a, Yunanistan'la ilgili bu faaliyetleri bırakmasını söyleyecekler. E, yani Türkiye e, böyle bir çıkmazın ortasında ama e, bu konuda e, uygun politikalar geliştirmek durumundayız.
Peki geçmişte ne olmuştu? iki bin on dört yılında dönemin Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç'in Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde Ukrayna'ya önemli bir ivme kazandıracak bazı anlaşmaları imzalamak istememesi halkın tepkisini çekmişti. Rusya yanlısı olarak adlandırılan Yanukoviç'e istifa çağrıları yapılmış ve halk meydanlara inmişti. Gösterilerin büyüyüp iç çatışmaların başlaması üzerine Yanukoviç helikopterle Rusya'ya kaçarak ülkeyi terk etmişti. Karışıklıklar Ukrayna'nın doğu bölgesine sıçramış ve Rusya tarafından desteklenen ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu çatışmaya girmişti. Rusya, Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk şehirlerini kapsayan Donbas bölgesini ve Kırım'ı da işgal ederek bölgede üstünlük sağlamıştı. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.